Dur yüzeceğiz. Evet arkadaşlar, ablamız az önce size makası denemesini yaptı.
<laughs> Evet.
Hocam benim saç mı gitti? Bana saç çok gitti mi?
Saç gitti gitti.
<laughs> Sözde ablam makası sürecekti. Az bir şey. Az bir şey sözde efendim kesecekti. Hani saç alıyor almıyor mu? Makasın denemesini yaptı. <laughs> Saçımızı efendim maalesef kökten kesti saçımızı.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha, ablam bir dakika. Hocam bir şey söyle hocam, ne oldu?
Ya makaslar harika, güzel.
Saçımızı bana ablam.
Ama saç. Ama sana bir şey diyeyim mi?
Aa, burada bak diğer makaslarımız da var arkadaşlar. Makaslar da
Selamünaleyküm. Amcaoğlu hayırlı işler.
uygun fiyata hizmetteyiz arkadaşlar. Efendim kozmetik bankalar biraz dağınık geçiyor, kusura bakmayın, yoğunluk var. Özellikle bu setten arkadaşlar efendim kampanya yapmışız. Şok fiyata veriyoruz. Özellikle bu setten veriyoruz arkadaşlar sizlere. Ve efendim kozmetik markalar müşteri hizmetleri burada arkadaşlar, bizi arayın. Türkiye genelinde gönderiyoruz. Değişik marka makaslar da bulunmakta arkadaşlar, saygılar.